Sevgili YouTube ailem, hepinizi ÇANAKKALE BAYRAMİÇ TONGURLAR Köyü'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün Kaz Dağları'nın en güzel köylerinden bir tanesi olan Tongurlar Köyü'ndeyiz. Doğa harikası bir bahçemiz var. O kadar güzel bir yerimiz ki, şimdi bahçemizin hemen yanı başındayız. Bahçemizin yanında Kaz Dağları'ndan akan muhteşem bir ırmak var. Evet, ırmağın kenarında, derenin kenarında çok güzel bir yerimiz. Şu görmüş olduğunuz yola otuz metre cephesi var. Hemen bu yolun sağ tarafındaki yer. Yani değerli izleyicilerim, şöyle söyleyeyim. Yolun sağ tarafı, yani bahçemiz burası. Bahçemiz buradan baktığımız zaman dereye cepheli ve bu yola cepheli, köye de yaklaşık bir buçuk kilometre, iki kilometre mesafede çok güzel bir yer. Değerli izleyicilerim, gerçekten buraya geldim. Şu akan ırmağın, derenin sesine baksanıza. Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa. Evet, alın size Ordu'nun dereleri. Alın size Giresun Kümbet Yaylası. Alın size Giresun Kazıkbele Yaylası. Alın size Uzungöl. Alın size Rize Ayder ve vatanımın en güzel, Türkiye'nin en güzel yaylalarını, en güzel coğrafyasını hissettiren bu bölgede Kaz Dağları'ndayız. Gerçekten çok duygulandım. Ben derelerde büyüdüm değerli izleyicilerim. Yaylalarda büyüdüm. Giresun'da Tamdere'de büyüdüm. Eğribel'de büyüdüm. Koruboğazı Yaylası'nda büyüdüm. Gerçekten bu ırmağı görünce küçüklüğüm aklıma geldi ve inanın çok duygulandım. Evet. Çok güzel bir yer. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Şöyle ben size kısaca yer hakkında bilgi vereyim. Yerimiz, kameraman arkadaşım kaç metreydi?
altı yüz yirmi yedi.
altı yüz yirmi yedi metrekare. Hemen bu yolun ayak bastığımız yerin sağ tarafı.
Biraz tabii ki tarlayı, bahçeyi kullanmaya kullanmaya içerisinde otlar büyümüş, çalılar büyümüş değerli izleyicilerim. Ee, birazdan bahçemizin içine de girmeye çalışacağız. Yani bu yola otuz metre cephesi var. Dereye de yaklaşık yirmi metre cephesi var. Çok güzel bir yer. Yaz kış arabanızla gelebilirsiniz. Su problemi yok değerli izleyicilerim. Elektriği ise burada güneş enerjisiyle halledebilirsiniz. Ve Tongular Köy asfaltına da yaklaşık elli metre mesafede. Şimdi yerimiz burası değerli izleyicilerim. Şöyle içeri girmeye çalışayım. Burası altı yüz yirmi yedi metre ama dediğim gibi kullanılmaya kullanılmaya yerimiz böyle ağaçlar olmuş, çalılar çıkmış. Ee, tabii burada aldığınız zaman burayı bir temizletmeniz lazım değerli izleyicilerim. Evet, yerimiz hemen bu taraf. Ön tarafı dere değerli izleyicilerim. Şu görmüş olduğunuz alan, tabii ben, e, şey yapamıyorum. Çalılardan dolayı içine giremiyorum. Dolayısıyla bu sol taraf yerimiz. Hemen köy asfaltı da burada. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım göstersin. Arabayla çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz buraya değerli izleyicilerim. Köy asfaltına da çok yakın. Etrafında çok güzel meyve bahçeleri var. Harika bir yer. Buradan da dereyi görebiliyorsunuz. Bahçemizin sıraları buradan başlıyor. Dereye kadar otuz metre bahçemizin cephesi var. Dere cephesi de yirmi metre. altı yüz yirmi yedi metrekare çok güzel bir yer. Buraya güzel bir ağaç ev, kütük ev yaparak şu değerli izleyicilerim. Hemen şimdi şöyle size tekrar derenin başına geçeceğim. Buraya bir ağaç ev, kütük ev yaparak burada derenin başında Kaz Dağları'nın görüntüsüyle çok güzel bir yaşam sürebilirsiniz. Burası imarsız bir yer. Değerli izleyiciler, imarlı değil ama imar gerektirmeyen tin house dediğimiz ağaç ev, kütük ev buraya yapabilirsiniz. Tabii çalılar böyle arazi kapladığı için içine giremedik. Temizlik yaptırmanız lazım. Ama yaz kış arabanızla çok güzel gelebilirsiniz. Değerli izleyicilerim, yorumlarda bana hep şunu soruyorlar. İşte elektriği var mı, suyu var mı arazilerin? Bakın, Türkiye'deki tüm tarlaların hemen hemen yüzde doksan dokuzu imarsızdır. Yola cephe dahi olsa imarsızdır.
İlgili kurumlardan imar izni almak gerekir. Burası da yola cepheli olduğu için Çanakkale İl Özel İdare'den bağ evi izni alabilirsiniz. Ama verilebilir de verilmeyebilir de. Şimdi tekrar size şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Bahçemizin yanı başındayız. Bahçemizin köşesi burası. Değerli izleyicilerim. Evet. Alın size Ordu'nun dereleri. Alın size Karadeniz yaylaları. Evet. Görüyor musunuz? Bu buraya yirmi metre cephesi var değerli izleyicilerim. Yerimizde hemen şu görmüş olduğunuz alan bu yola cepheli. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Sizi bu doğa harikasına davet ediyorum. Sizi Kaz Dağları'nın en güzel köyüne davet ediyorum. Sizi geleceğinize yatırım yapmaya davet ediyorum. Sizi toprak almaya davet ediyorum. Bırakın altın, dolar, döviz, vadeli mevduatı. Siz de toprak alın. Değerli izleyicilerim, toprak ana bize her şeyi veriyor. Domates veriyor, elma veriyor, ekmek veriyor, su veriyor. Ve topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Artık Anadolu'ya da göç başladı. Virüs salgınıyla büyük şehirler yavaş yavaş Anadolu'ya göçüyor. Siz de gelin en azından yazları şöyle muhteşem bu coğrafyada doğayla iç içe yaşayın. Ben buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Beni takip edin. Sizlere bundan sonra daha güzel birçok gayrimenkul videoları çekeceğim. YouTube videoları çekeceğim. ERGİN GAYRİMENKUL Çanakkale'de, ERGİN GAYRİMENKUL Biga'da, Bayramiç'te, ERGİN GAYRİMENKUL Gönen'de, ERGİN GAYRİMENKUL Ulusal Basın'da ve ERGİN GAYRİMENKUL YouTube kanalında sizlerin yorumlarına, beğenilerine ihtiyacı var, desteklerine ihtiyacı var. Ee, hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.